Merhaba, Paranoluyo'ya hoş geldiniz. Haftayı kapadık. Gelin borsaya hızlıca bir bakalım. Sonra bu geçtiğimiz hafta yabancı ne almış hisselerden onları da bir konuşacağız. Evet, Borsa İstanbul'da e, bir böyle ikili plato yaptık. Görünüyor, görüyorsunuz grafikte. İki tepe yaptık yani. Öyle bir durum var şu an. E, Cuma günü F A T F'in e, gri listeden çıkarma kararı geldi Türkiye'yi. Bu tabii ki çok olumlu bir karar ama gün be gün etkili değil. Yani daha doğrusu şöyle etkili. Bunu büyük ihtimal Perşembeden haber alan Bank of America, Perşembe günü zaten yüzde iki civarında bir yükseliş gördük Borsa İstanbul'da. Bakın şöyle göstereyim. Ee, çarşamba akşamından Perşembe sabah, bakın şurası. Perşembe sabah başlayan bir yükseliş var. Dolayısıyla bu F A T F'in kararı zaten Perşembe günü fiyatlandı. Sonra Cuma günü ne olduğuna bir bakalım. Bakın Cuma günü de sabahtan itibaren bir yükseliş var. Ama artık e, Bank of America özellikle Perşembe günü aldığı pozisyonları Cuma günü realize etti. Yani bir e, tek günlük trade yapmış oldu. Burada Perşembe satın aldı, Cuma sattı ve e, şöyle söyleyeyim, yani Perşembe kadarki bir noktada kapamadık. Cuma günü özellikle akşam beşten sonra çok sert, hızlı bir satış gördük. Ama e, son bir saatlik şeyde bakın şurası, şu son gördüğünüz kırmızı çubuk son mumumuz. Yani beş ile altı arası şurada yüzde herhalde bir, bir buçuk civarı. Evet, yüzde bir buçuk civarı bir düşüş. Hatta yüzde ikiye doğru yaklaşıp sonra yüzde bir buçuğa toparlayan bir düşüş e, görmüşüz. E, bu şekilde olur. Genelde e, buy the rumor, sell the fact derler. Yani dedikoduyu satın al, e, gerçekleşmeyi sat şeklinde. E, benim mor çizgilerimi görüyorsunuz. Yeni izleyiciler için ufak bir hatır şey yapayım, tekrar söyleyeyim. E, ben burada Borsa İstanbul'da işte Haziran başındayken falan böyle bir e, şey bekliyorum demiştim. Böyle bir hareket bekliyorum demiştim. Yani o zamanlar e, düşüş kanalının şu diplerindeydik hatta. Artık buradan toparlanmayı bekliyorum demiştim. Yani bakın bunları demek kolay değil. Gerçekten zamanlamaları tutturmak da kolay değil. E, bu kanalın e, daha eski izleyicileri belki bunu şey için de hatırlayacaklar. Ben bunu e, biraz da tabii arkasına sebeplerini vesaire koyarak yapıyorum ama şeyde de yapmıştım şu e, bir e, makas piyasasına girdiğimizi. Şuralarda da bir çubuklar koyarak Mart mıydı? Galiba e, ondan önce Şu şeyde oldu. Neyse yani daha önce de galiba şurası. Burada da falan bir yerde yine bu çubukları koymuştuk. Ee, bir dahaki sefer silmeyeyim bunları. Çünkü onu gerçekleştikten sonra silmiştik. Ee, bir dahaki sefer silmeyelim bakalım. Neyse sonuç olarak ben buradan işte bakın çift tepeyi de görüyorsunuz. Çift tepe yaptık. Yani on bin sekiz yüzü geçmekte zorlanan bir Borsa İstanbul var. Bunun tahminini nasıl yaptığımı da söyleyeyim. Yani çok birbirine benzer paternler görüyoruz Borsa İstanbul'da. Bakın daha Şubat ayında buna benzer zaten bir patern görmüşüz yani. Şurada bir düşüş yapmış. Hızlı düştüğü noktadan tepki almış. Bu hep e, pozisyon alma ve kar realizasyonu şeklinde e, özellikle yabancı Bank of America'nın, yani açık açık söylemek gerekirse e, aldığı pozisyonlarla oluyor. Çünkü günlük hacmi yüksek oluyor bizim piyasaya göre. E, ve bu şekilde bir makas piyasası belki önümüzdeki bir iki ayda görebileceğimizi düşünüyorum. Yani nedir? O zaman adını koyalım. on bin sekiz yüz üzerine bir hareket görmediğimiz sürece pazartesi salıyı izleyelim. Yani hiçbir şey kesin değil tabii ki. Bu bir tahmin. Şuraya koyduğum e, bir tahmin. E, arkasında belli sebepler var. Analitik sebepler var. Ama e, tabii ki Allah'ın emri değil. Yani bu şekilde gerçekleşmek zorunda değil. Dolayısıyla izleyeceğiz. Burada bu senaryo iptal eden şart nedir? Daha önce on bir bin demiştim. Şimdi on bin sekiz yüz diyorum. Çünkü bu alçalan bir trend. E, on bin sekiz yüzün üstünde bir hareket gördüğümüzde bu senaryo iptal olur. Pazartesi salıya bir bakalım. E, ona göre kararımızı veririz. E, eğer on bin sekiz yüzün üzerine bir hareket görmezsek pazartesi de negatif bir açılışla birlikte daha da aşağıya gidebileceğimizi düşünüyorum. Bu yeşil dikdörtgen nedir derseniz bu da bence alım bölgesidir benim için, benim görüşüme göre. Buraya endeks geldiğinde ben beğendiğim kağıtları almayı düşünüyorum. Bunu şöyle biraz ilerletelim. Çünkü önümüzdeki e, bir aylık süreyi kapsasın ve bu şekilde e, izlemeye devam edeceğim endeksi. E, yine burada endeksten bahsediyoruz. Bakın şunu hatırlatayım. Elinizdeki hisse senetleri tabii ki mutlaka ki endeksten etkilenir. Ama e, münferit olarak e, endeksten farklı hareket gösterebilecek hisse senetleri vardır. Bir mesela Anadolu Efes'in grafiğini açtığımızda e, endeksle aynı grafiği görmüyoruz. Ben artık buna Anadolu Efes Hava Yolları diyorum. E, benim en beğendiğim hisse senedi ve portföyüm, yani model portföyümde bir numarada ve yüzde yirmi beş ağırlıkta ve işte gördüğünüz gibi müthiş bir seyir izliyor. Biraz şuralarda momentum kaybı var demiştik. Tekrar yeni bir kanal açtı ve tekrar yükselişe devam ediyor. Buradan bir düzeltme gelir mi? Gelebilir. iki yüz otuz bölgelerine gelirse yine alım fırsatı e, olacaktır.
Burada endeksin hareketi şöyle önemli işte bakın. Endeks gibi böyle düşmez. Yani burada endeks düştüğü zaman o da iki yüz otuzu görür belki. Yani her hisse senedi endeksten biraz etkileniyor. Çünkü genel havayı belirleyen endeks, ama her hisse senedi endeksle birebir aynı getiriyi vermiyor. Ee, onu söylemek lazım. Yine burada aynı zamanda şunu da hatırlatayım. Ee, fon, yatırım fonlarıyla yatırım yapıyorsanız, e, fonlar her zaman, her zaman demeyeyim ama belli fonlar e, endeksin üzerinde performans getiriyor. Bu hangi belli fonlar dediğim hangi fonlar? Gidip kanala e, yatırım fonlarıyla ilgili videomu izleyebilirsiniz. Getirilere göre karşılaştırıyoruz. Ve son bir senedir belli fonlar, adlarını da veriyorum o videoda. Mesela bir örnek vereyim. İstanbul Portföy'ün üçüncü değişken fonu I I H kodlu. Ee, yine İş Portföy'ün T iki ve BIO kodlu fonları. Endeksin çok üzerinde getirileri var. Endeksin iki katına varan getiriler var, e, o tarafta. Dolayısıyla pardon. Dolayısıyla bu tara- o tarafta da onları tercih edebilirsiniz. Ve böyle küçük düzeltmelerde de al-sat yapmak durumunda kalmayabilirsiniz. E, bugün neyi konuşacağız? Bir de şey konuşacağız. Ee, geçtiğimiz hafta yabancı hangi hisse senetlerinde pozisyon aldı? Ona gelin beraber bir bakalım. Evet, burada şu e, sütunda e, son bir haftadaki yabancı değişimini görüyorsunuz. E, sahiplik oranı, mesela Kontrolmatika en çok almışlar. yüzde dokuz e, imiş geçtiğimiz yıl Temmuz'da. E, bir hafta önce yüzde onmuş Kontrolmatik'teki sahiplik oranları. yirmi yedi Haziran, yani dün itibariyle, yani Cuma günü itibariyle de pardon, e, pardon bu Perşembenin verisi. Tamam, Perşembe günü itibariyle de yüzde on dörde çıkmış. Yani bu ne demek? Son bir haftada yüzde beş civarında bir e, pay arttırmışlar Kontrolmatik'te. Peki burada bir tek yabancının alması bizim için beğenmek için yeterli midir? Hayır. Ben genelde F K'ya, F D, F V K ve piyasa değeri defter değerine de bakıyorum. Bu sütunları boşuna koymadım. Yani onlara da bakmak için koydum. Ve şunu söyleyeyim. Hani Kontrolmatik son dönemde çok kötü performans göstermiş. Yatırımcılarını çok üzmüş bir hisse senedi. Dolayısıyla burada yabancının en çok aldığı hisse senedine biz de yönelelim demek, e, çok mantıklı bir hareket olmayabilir. Bunların arasından bir eleme yapmanızı tavsiye ediyorum. E, çünkü e, yabancı mesela e, çok hızlı makinelerle, bilgisayarlarla bu işlemleri yapıyor. Onlarla yarışabilmeniz mümkün değil.
Yani gidip BIST'in içine makine kurup e, robotlarla yapıyorlar bu işleri. Dolayısıyla o şekilde onlarla yarışmaya çalışmak yerine biz buradan sağlam olan, iyi olan, bilançosu güçlü olan şirketleri seçersek bu daha e, mantıklı bir hareket olabilir. Burada sadece bir e, işin kokusunu almaya çalışıyoruz. Yani ya da havanın durumuna bakıyoruz. Öyle düşünmek lazım. E, burada e, şu sütunda da e, yani long term e, olarak adlandırdığım sütunda da e, geçen sene Temmuz'dan beri, yani on bir aydır e, yabancının oranının değişimini görüyorsunuz. E, son bir haftada mesela değişim ve son on bir aydaki değişim şeklinde beraber bakıyoruz buna. E, ve de burada son bir haftada arttırdıklarını önce bir inceleyelim. E, ben buradan e, bazılarını eleyerek, bahsetmeyerek geçeceğim. Siz tabii ki kendiniz inceleyebilirsiniz buradaki hisse senetlerini. Ayrıca gidip bilançolarına bakabilirsiniz. Haberleri incele, araştırabilirsiniz. E, yani kendi araştırmanızı yapabilirsiniz. Ben tabloyu hiçbir şeyine önce dokunmadan gösteriyorum. E, bunların arasından ama kendim bilançosunu beğendiğim, e, şirketi de beğendiğim, hani e, bazı şirketleri de bahsedeceğim. Kontrolmatik bunlardan biri değil. Onu söyleyeyim. Göknur bunlardan biri. Bakın son bir haftada yüzde üç nokta elli altı, uzun dönemde de dört nokta kırk altı, yani ondan önce de yüzde bir civarında bir yabancı gelmiş. Son bir haftada ama esas gelmiş. yüzde beşe kadar çıkmışlar Göknur'da. Göknur'daki F K on bir nokta dokuz, F D F de sekiz nokta dört ile fena değil diyebiliriz. Gıda sektöründe faaliyet gösteren bir şirket. Ee, onun dışında P C iletişimi görüyorum. Yine burada da makul oranlar var. Ee, bu reklam medya e, işleri yapan bir firma. E, yalnız en büyük müşterisi Türk Hava Yolları'nı kaybettiğine dair bir haber e, gördüm yakın zamanda. Dolayısıyla bu konuyu biraz araştırıp da eğer alım kararı verecekseniz e, araştırmanızı tavsiye ederim. Diyeyim. Ulusal Factoring'i görüyoruz. E, benim beğendiğim ve model portföyümde olan bir hisse senedi. Benim model portföyümdeki ağırlığı bakalım buradan yüzde on beş ee, ve de yabancı da son on bir ayda yüzde sekiz civarında payını arttırmış Ulufa'da ee, ve de son bir haftada yüzde üç civarında arttırmış. Burada üç F K görüyoruz. E, hatta F D F O V'de de gözükmüyor rakam ama daha düşük rakamlar söz konusu. Ona da şuradan bakabiliriz.
E, evet. Cari F K'sı üç civarında. Beklen, benim beklediğim sene sonu kar beklentisi. Burada kendi beklentimi yazıyorum. E, benim beklediğim e, F K'sı ikiye düşecek bu fiyatla kalırsa. E, dolayısıyla ucuzun ucuzu bir şirket. E, çok yani ettiği kâra göre ucuz kalıyor diyebiliriz. E, burada başka neyi görüyoruz? Gürsel'i görüyoruz. Yine iyi bilanço getiren şirketlerden. Son bir haftada yüzde üç civarında yabancı girişi var. yüzde altıya toplamda çıkmışlar son on bir ayda. E, Karsan'ı görüyoruz. Çok sert hareketler oldu son dönemde. Burada dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Yine sert hareketler oluyor. Yabancı girişi var ama e, yani bir gün tavan bir gün taban şeklinde gidebilen bir hisse. O yüzden uyarmış olayım. E, P L Tur'u görüyoruz. Yine Gürsel'e benzer bir şirket. Biraz daha Gürsel'den bence pahalı. E, Agrot'u görüyoruz. Çok e, volatil bir hisse, yine uyarmış olayım. E, burada F K makul gözüküyor ama dediğim gibi e, çok volatil bir hisse. E, benim direkt takip ettiğim ve tavsiye ettiğim ve aldığım bir hisse değil. Onu söylemiş olayım. E, onun dışında benim beğendiğim var mı? Bakıyorum. Vestel var. Fena değildir. Biraz pahalı gibi kalıyor bu dönemde. E, yüzde bir civarında bir yabancı girişi görmüşüz. Çok değil. Tab Gıda'da çok ciddi yabancı girişi görmüşüz. Son on bir ayda. Son bir haftada da yüzde bir civarında arttırmışlar oranlarını. Tab Gıda'da şu an yüzde yirmisi yabancının elinde. Tab Gıda iyi bir şirket. E, güzel bir bilanço da getirdi. Şöyle uzun e, vadeli bakış açısıyla bir sıralayalım. Yabancının son on bir ayda en çok e, aldığı, payını arttırdığı hisse senedi burada Akfen Yenilenebilir Enerji. E, Tab Gıda'yı biraz önce bahsettik. Yapı Kredi'de son bir haftada ufak bir miktar pay azaltımı var ama e, son on bir ayda bayağı ciddi bir arttırım var. Vakıf Finansal e, yine Uluf, Ulufa'ya benzeyen bir şirket. İkisini birden almanıza gerek yok. Aynı sektördeler. E, yani ben ikisini birden alıyorum açıkçası ama e, şu açıdan alıyorum. Vakfin e, bedelsiz pardon bedelli sermaye arttırımı yaptı. Bu firmanın faaliyet konusunu düşünürseniz maliyetsiz bir parayla çok ciddi bir getiri demek e, Vakfin için. Yani factoring ve leasing sektöründe biliyorsunuz e, güncel faiz oranlarıyla para kullandırılıyor. Yani hatta biraz üzerinde kullandırılıyor. Dolayısıyla e, burada e, Bedelsiz şey bedelli bir sermaye artırımı yapıldı. Bu firma için bedelsiz bir kaynak demek. Şimdi daha iyi oldu e, anlatım. E, yani o şekilde baktığımız zaman bir fa- yani factoring ya da leasing'de şöyle bir şey yapılıyor. Normalde anlatayım biraz. E, pasifte yüzde elli ile mesela bir tahvil ihraç ediliyor. Uzun vadeli ve sabit faizli borçlanılıyor. Daha sonra kısa vadeli işte mesela altı ay vadeli bir alacak e, güncel faizlerle, mesela bugün güncel faizler e, KOBİ'ler için yüzde seksenlerde. yüzde seksenlerde bir faizle e, bu para kullandırılıyor. Onların vadeli alacaklarını peşin hale çevirme yöntemi bu. Bu şekilde baktığımız zaman e, Ulufa'da bu geçerli anlattıklarım. Vakfin'de bir de ellerinde bu bedelli sermaye artırımından gelen bir kaynak var. Faizsiz, e, bedava bir para var yani bu şekilde. Dolayısıyla karının daha da artmasını bekliyorum Vakfi'nin. Dolayısıyla Ulufa ile birlikte o sektörde en beğendiğim e, bir e, işte ulusal factoring, öbürü ikincisi de Vakfin. E, özelin elinde olsaydı en beğendiğim Vakfin olurdu. Kamunun elinde olduğu için e, ikisi birden diyorum. E, ve de uzun vadede e, en çok arttırdıkları hisse senetlerine şöyle bakıyoruz. E, burada Teknosa'dan bir bahsedelim. Teknosa benim bir dönem seçim zamanı, seçimden önce e, bir kısa vadeli portföy için önerdiğim bir hisse senediydi. O dönem söylemiştim, e, seçimden sonra burada beklentiler değişebilir. Hani o dönem para da kazandırmıştı, yükseliş trendindeydi. Ama şunu da söylemek lazım, o zamandan beri düşüyor Teknosa. Çok ciddi bir düşüş oldu. Yani neredeyse yarıya düştü e, hisse senedinin fiyatı. E, yavaş yavaş bence şeye geliyor. Yani o da çalışma şeklinden. Onu da söyleyeyim. Teknosa'nın bilançosu zarar geldi. Neden zarar geldi? E, baktığınız zaman e, çok ciddi bir şey gözüküyor. E, şimdi Teknosa'nın çalışma şeklini biraz anlatayım. Şimdi bir ürün alıyorsunuz. Mesela vade farksız dokuz taksit yapıyor. Bunun maliyeti tabii ki şirketin bünyesinde kalıyor. Bu bilançoya yansıyor. Yani siz o ürünü vade farksız almış oluyorsunuz ama aslında o aradaki dokuz aylık vade farkı e, şirketin bilançosuna zarar olarak geliyor. Ve dolayısıyla da ilk çeyrekte zarar açıkladı Teknosa. E, burada daha iyi bilanço ne zaman bekleyebiliriz? Bir kere dönemsel olarak belki e, Üçüncü ve dördüncü çeyreğin daha iyi olmasını bekleyebiliriz. Bir de tabii ki faizlerin ineceği dönemde daha iyi bilançolar bekleyebiliriz Teknosa'da. Şunu söyleyeyim, piyasalar her zaman her şeyi önden fiyatlar. Dolayısıyla böyle bir durumun olacağı nasıl anlaşılır onu da söyleyeyim. Yani bu biraz kapsamlı bir video oldu. Biraz hem faaliyet konularına girdik hem de e, daha stratejik bakış açıları e, vermeye çalışıyorum. E, Teknosa ile ilgili şunu söyleyeyim. E, şimdi adım adım gidelim. E, Temmuz'un ilk iş günü ne açıklanacak? TÜFE. Şimdi TÜFE'de biz üçün altında mesela iki buçuk bir enflasyon oranı görürsek bu ne demek? Yani insanların kafalarında böyle düşünceler sıra sıra oluşacak. Onu görünce Eylül'de, Ekim'de, Kasım'da faiz indirimi gelir mi düşüncesi oluşacak. Ondan sonra Eylül, Ekim'de faiz indirimi olacaksa bu hangi şirketlere yarar? Yani burada mesela vade farkını kendi bilançosuna maliyet olarak yansıtan bir şirket için e, dediğim gibi e, bu önceden fiyatlanacaktır. Dolayısıyla Temmuz ayının, yani Temmuz ayında açıklanacak olan, yani birkaç gün sonra açıklanacak olan Haziran ayının e, TÜFE verisine izleyelim. E, buradaki karar o şekilde verilebilir. Ya bu kadar bahsetmişken bir grafiğini açayım Teknosa'nın. Çünkü nasıl bir düşüş var onu göstermek istedim. Ve de bu yani bu düşüş de aynı zamanda da bir yukarıda potansiyel anlamına geliyor. Bakın çok ciddi, çok sert bir düşüş. Elinde olanı çok üzebilecek bir düşüş. elli beş liralardan otuz liralara gelmiş e, Teknosa. Şimdi biraz önce bahsettiğim gibi, şimdi biz burada enflasyon verisine baktık. Enflasyon çok iyimser bir şey söyleyeyim. yüzde iki geldi diyelim. Burada hemen yukarı hareket görürüz. Yani iki yüz günlüğün de altında şu an. Hemen yukarı bir hareket görürüz ama ben yüzde iki geleceğini beklemiyorum. Onu da söyleyeyim yani. Burada bahsederken örnek veriyorum bu şekilde. Ee, gördüğünüz gibi yani buralarda enflasyon yüzde iki buçuk bile gelse belki şöyle bir tepki verip hani otuz altı otuz yedi liralara gidebilir. Ama kalıcı bir yükseliş trendine girmesi için ben e, enflasyonda başarılı oluncu, olunacağına insanların, yatırımcıların inanmış olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu Teknosa'nın şu an zayıf bilanço getirmesinin tamamen tek sebebi e, faiz oranlarının yüksek olması. Bir, e, tüketicinin e, alım kararlarını etkiliyor. Yani maliyetler yüksek olduğu için, borçlan, borçlanmak maliyetli olduğu için hem satışlarını etkiliyor hem de sattığı ürünleri, satabildiği ürünleri de e, vade farksız e, taksit vesaire yaptığı için kendi bilançosunu etkiliyor. Dolayısıyla e, Bu düşüşün gerçekten hani gördüğünüz gibi Şubat'tan falan başlamış. Şubat sonu başlayan bir, Mart başı başlayan bir ciddi bir düşüş. Ee, sebebi yok değil. Var yani. Ama işte şartlar değiştiği gün o şartları izlemek lazım. Enflasyon aylık tüfe kaç gelecek? Ee, ona göre de işte burada pozisyonlar alınacak. Yani bu bakış açısıyla olaylara yaklaşırsanız e, faydalı olacağını düşünüyorum. E, biraz bugün uzattım ama güzel konulara girdiğimizi düşünüyorum. E, çeşitli sektörlerden de bahsettik. E, yabancının aldığı hisselere de baktık. Herkese iyi bir hafta sonu diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.